Merhabalar efendim, ben. Aa, ne, ne oluyor lan? Aa? Ben Noise, gerçek sunucu. Bu bizim televizyon şovumuz. Yeni filmimiz iki D. Renksiz ama güzel olacağından eminim. Dizinin adı My Pizza Tower. Karakterler karakterler Tabii ben gerçek sunucu. Gerçek. Ve karak karakterler Sonic, Wubbox, My Singing Monsters'tan, Pepperman, Brain Rotlar, Semi, Nuret, Kemokman, Jumpscare Race, Comics, Comic Trap, Güvenlik, Banana Man ve ben Noise. Tanıtım bu kadar. Bye bye. Aa! Yeni sunucunuza merhaba deyin gençler. Ben Alistair. Tanıştığımıza memnun oldum. Yeni sunucu benim. Ha? Bir dakika, ne oluyor lan? Aa! Son.